Herkese merhaba. Harika bir tarifle geldim bugün. Diyet sürecindeki kişiler, kalori hesabı yapanlar, hamur işi çok seven fakat kilo korkusu sebebiyle tüketmekten kaçınanlar, kilo aldırmayan bazlama tarifi vereceğim. Hem de sadece iki malzemeyle. Yanlış duymadınız. Yulaf ve su. İşte bu kadar. Nefis maceralarım sunar. Öncelikle robotumu aldım. Bir su bardağı yulafı döktüm. Üzerine bir su bardağı su ilave ettim. Ölçümüz bu şekilde birebir olacak. Miktarı istediğiniz şekilde arttırabilirsiniz. Bu ölçülerle ben dört adet bazlama elde ettim. Yulaf ve suyu robottan geçirdim. Krep kıvamında hamur elde ettim. Tavamı az miktarda tereyağı ile yağladım. Yapışmaz bir tavada sıfır yağ ile de pişirebilirsiniz. Hamurumdan bir kepçenin üç bölü dördü kadar döktüm. Arkalı önlü çevirerek kızarana kadar pişirdim. Her iki tarafı da kızardıktan sonra sıcak sıcak servis ettim. Çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Hem çok pratik hem de gerçekten çok lezzetli. Tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.